Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Berat gecesinde kılınacak namaz kaç rekattır? Berat gecesinde hangi namazlar kılınır? Nafile namazlar var mıdır? Bunlarla ilgili konuşacağız inşallah. Berat gecesi, beraet aslı kelimenin kurtulmak demek. Bir şeyden muhaf tutulmak, azat edilmek anlamındadır Berat gecesi. Bu gece Allah-u Teala'nın çok kullarını cehenneminden azat ettiği için bu geceye Berat gecesi, Leyle-i Beraat, Leyle-i Berae hatta Leyle-i Mübareke denmiş, Leyle-i Rahme denmiş kardeşlerim. Ya Leyle-i Leyle-i Sak denmiş mesela. Çok farklı isimleri var kaynaklarda. Kardeşlerim, bu gece kılınması gereken bir namaz var. yüz rekatlık hayır namazı. Ama çok muazzam bir namaz kardeşlerim. Berat gecesi, beratını almak için, cehennemden azad olmak için. Eğer kaza borcunuz yoksa bu namazı kılmanızı tavsiye ederim ben. Kaza borcu olan kardeşlerim biraz kaza namazı kılarlar. Çünkü o kaza farz, yani borcun farz. Bu nafile. Kılmak çok güzeldir. Kesinlikle küçümsediğim için demiyorum. Ama kaza borcun var senin daha. Sen daha farzı ödememişsin. Sabah, öğlen, akşam, ikindi, yatsı, şöyle bir günlük, iki günlük, üç günlük farz namazlarını kaza etsen, kaza namazlarından kılsan hem kaza borcunu ödemiş olursun birkaç günlük de olsa, hem de o geceyi ibadetle, namazla geçirmiş olursun. Sen yine sevap alırsın yani Allah'ın izniyle. Tamam. Ha gelelim, ben nafile namazımı kılacağım bu gece diyen kardeşler, kazası olmayanlar filan, nafile ibadetle geçirmek isteyenler. Kardeşlerim, salatul hayır, hayır namazı yüz rekattır. Ee, her rekatta Fatiha'dan sonra on tane İhlas suresi okunarak kılınır. Elham'dan sonra on tane Kul huvallahu ahad, rükû, secde, ikinci rekat. İki rekatta bir selam veriyorsun. Bu şekilde yüz rekat kılıyorsun. Muazzam bir ibadet ama bu, söyleyeyim. Talebeyken özellikle hocalarımız bize çok öğretmişler. Ta o yıllarda alıştırdılar. Allah razı olsun. yüz rekatlık namaz. Diyor ki bu namazı kılan kimse eğer <clears throat> o sene ölürse şehitlik mertebesine nail olur. Allah onu şehit olarak canını alır. Şehitlik mertebesine yazar. Muazzam bir şey ya. İstemez misiniz? Şehadet makamı ki hocam peygamberlerden sonra geliyor ve O gün mahşer günü ahirette kendilerine verilen nimeti gördükten sonra şehitler diyecekmiş ki Ya Rabbi ne olursun bize bir kez daha can ver, bizi bir kez daha dünyaya gönder, biz bir kez daha senin rızan için şehit olalım Ya Rabbi. Bunu diyeceklermiş biliyor musun şehitler? Bu yüz rekatlık salatul hayr dediğimiz hayır namazına nasıl niyet ediyoruz? Ya Rabbi niyet ettim rızayı şerifin için namaza. Beni affı ilahine, feyzi ilahine mazhar eyle. Kalbin kasvetinden, dünya ve ahiret sıkıntılarından kurtar. Şüheda defterine beni de kaydeyle ya Rabbi diye niyetimizi yaparız. İnşallah. Ve namazı kardeşlerim akşam namazı vaktinden başlıyor bu. Berat kandili namazı. Akşam namazından sabah namazı vaktine kadar ara verilerek de kılınabilir. İki rekatta bir selam vererek kılıyorsun ama on rekat, yirmi rekat bir kılarsın. yirmi yirmi şey yapmak daha iyi. Hani ikişer ikişer kılıyorsun ya, kıldın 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 yirmi rekat oldu. Bir, biraz dinlenirsin. Tesbih çekersin. Oturursun. Sonra bir yirmi daha kılarsın. Dinlenirsin. Ne bileyim yirmi beş yirmi beş kılar bir dinlenirsin. Gerçi iki iki kılacağın için yirmi beş olmuyor. yirmi altı da. Onu ayarlarsın işte sen. elli kılarsın. Dinlenirsin, bir elli daha kılarsın. Yani iki rekatta bir selam vererek kılıyoruz. Her rekatta Fatiha suresinden sonra, Elham'dan sonra Zammi sure olarak her rekatta on tane İhlas okuyoruz. on tane Kul huvallahu ahad. Tabi ilk rekatta Fatiha'dan önce Subhaneke'ydi. Normal namaz kılar gibi. Sadece Zammi sure yerine kardeşlerim on tane Kul huvallahu ahad okuyoruz. Fatiha'da tabi besmelemizi çekiyoruz. Euzu besmeleyi çekiyoruz. Ondan sonra İhlas surelerinin de besmele çekmiyoruz namazda. Zamm-ı sure gibi aynı. Sübhaneke'de zaten besmele çekmiyoruz. Onu söylememe gerek yok. Namazın tamamını peş peşe kılmak şart mıdır? Değildir. Kılarsan güzel olur. Ara verilebilir, abdest tazelersin bir, değil mi? Mesela biz hocamız öyle der. Oğlum bir yirmi tane kılın, yirmi rekat. Darlanırsan git bir elini yüzünü yıka, bir abdest tazele. Ondan sonra biraz tesbih çek, dinlen. Ondan sonra devam et. Sıkılmazsın hem ya bir an önce bitsin olmazsın yani. İnşallah. Ha o akşam tamamlayamadın kardeşlerim. Kerahat vakitlerine dikkat etmek koşuluyla ertesi günün ikindi namazı vaktine kadar yetiştirilebilir. Ama güzel olanı söyleyeyim size, o akşam kılıp bitirmek sabah namazı vaktine kadar. O kadar da sürmüyor zaten. O kadar da sürmüyor. Yani yüz rekat namaz, evet, ama güzel bir şekilde huşu içinde şöyle çok böyle ağır ağır okumana gerek yok. Çok karıştırmamak kaydıyla anlaşılır bir şekilde. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu şekilde bir süratle okunabilir sevgili kardeşlerim. Tabi Berat gecesi, Rahmet gecesi gibi adlarla e, Kur'an-ı Kerim'de suçsuzluk ve kurtuluş belgesi Kamer suresi kırk üçüncü ayette müşriklerle her türlü ilişkiyi kesme, onlardan uzak durma anlamında iki yerde berat kelimesi kardeşlerim geçiyor. Hadislerde genellikle günahtan kurtulma, bir iş veya zümreden uzak durma anlamlarında kullanılmış. E, Berat gecesi İslam alemi için kardeşlerim en hayırlı gecelerden bir tanesidir. Zaten beş tane özel gecemiz var biliyorsun kandilimiz. Mevlid kandili, Regaib kandili, Miraç kandili, Berat kandili ve Kadir gecesi. Berat gecesinin fazileti amel defterinin yazılmasından ileri gelir hocam. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Berat gecesinde o yıl içinde doğacak her çocuk bu gece deftere geçirilir. Bu yıl içinde öleceklerin isimleri özel deftere yazılır bu gece. Bu gece herkesin rızkı tertip olunur. Bu gece herkesin amelleri Allah-u Teala'ya arz olunur. Ya muazzam bir gece. Namaz noktasında da kardeşlerim bu yüz rekat namazı kılmak çok iyidir. Allah-u Teala kılmayı nasip etsin. Bütün ibadetlerinizi Rabbim makbul eylesin. Kendinize iyi bakın. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.